Mevzunun biraz sonra dediğim en vurucu kısmına gelelim. Türk'ün Yeni Amentüsü Put Adam kitabını neşreden Küresel Kitap tarafından hem uydurukça hem Osmanlıca aslına sabit kalınarak neşredildi. Burada Türk'ün Yeni Amentüsü'nün orijinalinde şu ilk sayfayı sizlere okumak istiyorum. Okurken de bazı yorumlar yapacağım. Bu yorumlarda sizin de düşünmenizi isteyeceğim arkadaşlar. Neymiş bu Türk'ün Yeni Amentüsü? Kahramanlığın örneği olan ve vatanın istiklalini yoktan var eden Mustafa Kemal'e, onun cengaver ordusuna, yüce kanunlarına, mücahit analarına ve Türkiye için ahiret günü olmadığına iman ederim. İyilikle fenalığın insanlardan geldiğine, büyük milletimin medeni cihanda en büyük mevkiyi kazanacağına, hamaset destanları ile tarihi dolduran kudretli Türk ordusunun birliğine ve Gazi'nin Allah'ın en sevgili kulu olduğuna kalbimin bütün hususiyetiyle şehadet eylerim. Elhamdülillah Müslüman diyen kardeşim, Anadolu imanı taşıyan Kemalistim. Abim, bacım, amcam, ben şu kelimeleri okurken kalbimde hiçbir ürperti olmadı mı? Muhatabım elhamdülillah Müslümanım diyenler, düzenin kurbanı olanları ne yazık ki bu kefeye koyamıyorum. Onlar diyecekler ki vakti zamanında birisi yapmış bu işi. Mustafa Kemal'le ne alakası var? 1928'de Mustafa Kemal dimdik ayaktaydı. İnkılapların en sert, en şiddet şekilde yaşandığı bir devirdi. Ve bu adam bu kitabı rahatlıkla neşretti. Bu kitap tekzip edilmedi. Ve bu kitabın arkasından daha yüzlerce eserle, yüzlerce hareketle bu kitap tasdiklendi. Azılı Kemalistler, size seslenmiyorum.